Merhaba sevgili Dönüşüm Adası ailesi. Bugün sizlerle evren ile nasıl iletişim kurabileceğimiz, yani dileklerimizi, isteklerimizi ve niyetlerimizi evrene en doğru şekilde göndermenin yollarından bahsedeceğiz. Şimdi biraz rahatlayın. Arkanıza yaslanın ve bu sürecin sırlarını keşfetmeye hazır olun. Net bir niyet belirleyin. Evrene bir mesaj göndermeden önce, ne istediğinizi kesin olarak bilmeniz gerekiyor. Niyetlerinizin net ve belirgin olması çok önemli. Belirsiz bir mesaj gönderirseniz, evren de size belirsiz cevaplar verebilir. Şunu düşünün. Hayatımda bolluk istiyorum demek yerine, finansal olarak rahata kavuşacağım bir iş istiyorum gibi daha spesifik bir niyet belirleyin. Olumlu cümleler kullanmaya özen gösterin. Evren, enerjilere cevap verir. Bu yüzden, mesajlarınızı her zaman olumlu bir dille ifade edin. Borçlarımdan kurtulmak istiyorum demek yerine, maddi özgürlüğe ulaşıyorum gibi olumlu bir ifade kullanın. Olumlu cümleler, sizin titreşim frekansınızı yükseltir ve evrenin size daha kolay cevap vermesini sağlar. Minnettarlık duygusunu yaşayın. Evrene bir mesaj göndermenin en güçlü yöntemlerinden biri, zaten sahip olduklarınız için minnettar olmaktır. Minnettarlık, sizi bolluk frekansına taşır ve evrenle uyumlanmanıza yardımcı olur. Her gün şu soruyu kendinize sorun. Hayatımda hangi güzellikler için minnettarım? Ve cevabınızı içinizde hissederek dile getirin. Hayal etme ve görselleştirme tekniklerini kullanın. Hayal gücünüz kullanarak istediklerinizi zaten yaşamış gibi hissedin. Gözlerinizi kapatın ve dileğiniz gerçek olmuş gibi bir senaryo oluşturun. Bu süreçte duyularınızı devreye sokun. Ne görüyorsunuz? Ne hissediyorsunuz? Ne duyuyorsunuz? Unutmayın, evren sizin duygu durumlarınızı ve titreşimlerinizi takip eder. Bu yüzden, şükran dolu ve mutlu hissetmek, mesajlarınızı güçlendirecektir. Evrene güvenin ve bırakmayı bilin. Dileğinizi gönderdikten sonra, evrene tamamen güvenin ve bırakın. Ne zaman olacak? Ya da bu gerçekten mümkün mü? Gibi kaygılar duymaktan kaçının. Bırakmak, dileğinizi evrenin ellerine teslim etmek demektir. Siz kendi yolunuzda ilerlerken, evren sizin için gerekli koşulları oluşturacaktır. Kendi enerjinize dikkat edin. Evren ile konuşmamın en temel unsurlarından biri, kendi enerjinizdir. Kendinizi negatif bir ruh hali içinde bulursanız, bu enerjiyi pozitife dönüştürmenin yollarını arayın. Meditasyon yapabilir, doğada vakit geçirebilir veya olumlama cümleleri tekrar edebilirsiniz. Unutmayın, sizin enerjiniz ne kadar pozitif ve uyumlu olursa, evrenden aldığınız cevaplar da o kadar olumlu ve hizalı olur. Kendi kendinizi motive edin. Evren ile uyumlu bir şekilde iletişim kurabilmek için, kendi kendinizi motive etmeyi öğrenin.
Zihninizde negatif düşünceler belirdiğinde, kendinize olumlama yaparak moral verin. Örneğin, her şey benim için en iyi şekilde yoluna giriyor gibi cümleleri tekrar edin. Sabırlı olun. Dileklerinizin gerçekleşmesi zaman alabilir. Bu süreçte sabırlı olmak çok önemlidir. Evrene güvenin ve her şeyin ilahi zamanlamaya uygun bir şekilde olacağına inanmaya devam edin. Eyleme geçin. Evrene dileklerinizi göndermek kadar, bu dilekleri gerçekleştirecek adımlar atmak da önemlidir. Hayallerinizi destekleyecek bir plan yapın ve bu planınızı kararlı bir şekilde uygulamaya koyun. Eyleme geçmek, evrenin sizinle daha kolay uyumlanmasını sağlar. Şüpheleri bırakın. Evrene mesaj gönderirken, şüpheci bir zihin yapısıyla hareket etmeyin. Dürüst bir inanca ve tam bir teslimiyete sahip olun. Kendinizi akışa bırakın ve dileklerinizin zaten size ulaştığını hissedin. Evrenle iletişim kurma yollarından bahsettiğimiz ilk kısımda, temel adımları detaylı bir şekilde ele aldık. Şimdi ise bu süreci daha derinlemesine anlamanıza yardımcı olacak önerilerle devam ediyoruz. Evrenle konuşmak, sadece dileklerinizi dile getirmekten öte bir yaşam tarzına dönüşebilir. Evrenle bağlantınızı sürdürebilmek için, günlük hayatınıza bir sakinlik ve farkındalık hali katmanız oldukça önemlidir. Zihninizi sakinleştirmek, enerjinizi berraklaştırmak için meditasyon yapabilirsiniz. Gün içerisinde kendinize sessizlik anları yaratıp, evrenle bağlılığınızı kuvvetlendirebilirsiniz. Bu süreçte, zihninizin sakinleşmesiyle birlikte, iç sesinizi daha net duyabilirsiniz. Dileklerinizi evrene daha etkili bir şekilde ulaştırmanın bir diğer yolu, yazmaktır. Bir defter tutarak, isteklerinizi ve olumlama cümlelerinizi yazabilirsiniz. Yazının enerjisi, niyetinizi daha da somut hale getirir ve evrenle iletişiminizi kuvvetlendirir. Düzenli olarak dileklerinizi ve niyetlerinizi yazmak, sizinle evren arasında bir köprü işlevi görecektir. Bunun yanında, sahiplendiğiniz bu dilekler için şükrün duyduğunuzu ifade etmek, enerjinizin frekansını yükseltir ve dileğinize olan inancınızı pekiştirir. Doğayla bağınızı güçlendirmek de evrenin enerjisini hissetmenize yardımcı olur. Bir ormanda yürüyüş yapmak, denizin sesiyle huzur bulmak veya gökyüzünü izlemek gibi basit eylemler, evrenle bağlantınızı derinleştirir. Bu anlarda, dileklerinizi tekrar etmek ya da sadece hislerinize odaklanmak bile etkili olabilir. Enerji alanınızı temiz tutmak da evrenle uyumlu bir iletişim kurmanızda kritik bir rol oynar. Negatif enerjilerden arınmak için adaçayı veya tütsü yakabilir. Yaşadığınız alanın enerjisini yenileyebilirsiniz. Kendi frekansınızı pozitif bir seviyede tutabilmek için, pozitif insanlar ve ortamlarla vakit geçirmeye özen gösterin. Evrenin size verdiği cevapların çoğu zaman işaretler yoluyla geldiğini unutmayın.
Bu işaretler, rüyalarınızda, hayatınızdaki rastlantılarda ya da karşınıza çıkan bir kelimede gizli olabilir. Günlük hayatınızdaki bu mesajlara dikkat ederek, evrenin sizinle konuştuğunu fark edebilirsiniz. Hislerinize ve sezgilerinize güvenin. Bazen mantıklı görünmese bile iç sesiniz size doğru yolu gösterecektir. Son olarak, dileklerinizi evrene gönderdikten sonra, bu süreci kontrol etmeye çalışmaktan vazgeçin. Akışa teslim olmak, evrene olan güveninizi gösterir. Siz dileklerinizi belirlediniz ve enerjinizi yükselttiniz. Bundan sonrasında ilahi zamanlamaya bırakın. Bu teslimiyet hali, evrenin size ihtiyacınız olanı getirmesine izin verir. Unutmayın, evren her zaman sizi duyuyor ve destekliyor. Siz bu yolda ilerledikçe, dileklerinizin gerçekleştiğini görecek ve hayatınızda mucizelere tanık olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın ve bu harika yolculuğun tadını çıkarın.